Fatma Hanım, müsaadenizle size bazı hususları hatırlatmak istiyorum. İnşallah faydalı olur.
Buyurun.
Her şeyden önce bir ayetle başlamak istiyorum sözlerime. Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Erkekler kadınların üzerinde sorumlu yöneticilerdir. Bu da Allah'ın onların bazısını, yani erkekleri bazısına, yani kadınlara üstün kıldığı içindir. Nisa suresi otuz dördüncü ayet.
Yani siz bu ayetle erkeklerin kadınlardan her yönden üstün olduğunu mu ispatlamaya çalışıyorsunuz?
Öyle değil mi?
Hayır, ben buna katılmıyorum. Benim bildiğim ve öğrendiğim kadarıyla bundan maksat şudur. Rabbim herkesten daha iyi bilir. Kadınlarda duygusallık yönünün güçlü, erkeklerde ise zayıf olması, artı erkeklerde tedbir yönünün güçlü olması nedeniyle müşterek hayatta tedbir ve yönetim yetkisi erkeklere verilmiştir. Yoksa her yönden bir erkeğin kadına üstünlüğü demek değildir. Yani anlayacağın erkeklerin sorumluluğu daha fazladır. Ama manevi yönden kadın ve erkeğin birbirine hiçbir üstünlüğü ve ayrıcalığı yoktur. Hangisinin takvası ve salih amelleri daha fazla olursa o daha üstündür. Madem sen bana ayet okudun, müsaadenle bir ayet de ben okuyayım sana. Tahrim suresinin on birinci ayetinde buyuruyor ki, Allah iman edenlere Firavun'un karısını örnek olarak verdi. Hani demişti ki, Rabbim bana kendi katında cennette bir ev yap. Beni Firavun'dan ve onun yaptıklarından kurtar ve beni o zalimler topluluğundan da kurtar.
Bu ayetle ne demek istiyorsun sen?
Şunu demek istiyorum. Allahü Teala bu ayette mümine bir hanım olan Hazreti Asiye'yi kadın, erkek bütün müminlere örnek olarak göstermektedir. Ya
Peki şu hadisi şerife ne diyeceksin bakalım? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kadının boynunda en büyük hak sahibi olan kocasıdır. Erkeğin boynunda en büyük hak sahibi olan da annesidir.
sen annelerin de bir kadın olduğunu unuttun galiba. Müsaade et, buna bir hadis de ben ekleyeyim. Adamın birisi Resulullah Efendimiz'e gelerek, Ya Resulullah, kime iyilik edeyim diye sorunca Allah Resulü annene buyurdu. Adam tekrar sordu. Sonra, sonra kime? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine annene cevabını verdi. Üçüncü kere sordu. Allah Resulü yine annene buyurdu. Dördüncü kere sorunca bu sefer babana diye cevap verdi Resul-i Kibriya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine cennet annelerin ayaklarının altındadır hadisini de mutlaka biliyorsundur.
Efendimizin şu hadisi de kulağına küpe olsun Fatma Hanım.
Yazıklar olsun o kadına ki kocasını öfkelendirsin ve ne mutlu o kadına ki kocası ondan razı olsun. Buna ne diyeceksin Fatma Hanım?
Ne diyebilirim ki? Efendimizin buyruğudur ve emri başımızın üstüne. Ancak senin de şu hadisi bilmeni isterim Ali Bey. Şöyle buyurmuştur Allah'ın Habibi sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin en iyiniz hanımına karşı en iyi olanınızdır. Hanımlarına karşı en iyi olanınız da benim. Yine şöyle buyurmuştur. İmanı en kamil olan mümin, ahlakı en güzel olan ve ailesine en yumuşak davranandır. Sizin en iyiniz hanımlarına karşı en iyi olanlarınızdır. Yine buyurmuştur ki, mümin bir kimse Allah'a karşı olan takvadan sonra saliha bir eşten daha hayırlı bir şey elde edemez. Yine buyurmuştur, saliha bir eş erkeğin saadetindendir. Devam edeyim mi Ali Bey?
Dur, sıra bende. Şu hadislere dikkatini çekerim Fatma Hanım. Sonra bilmiyordum deme. Buyuruyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, lanetlidir, lanetlidir o kadın ki kocasına eziyet edip üzsün. Saadetlidir, saadetlidir o kadın ki kocasına saygılı olup ona eziyet etmesin ve bütün durumlarda ona itaat etsin. Yine buyuruyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, eğer bir kimsenin bir hanımı olur da o hanım kendisine eziyet ederse Allah onun namazını ve hiçbir iyi amelini kabul etmez. Ona yardım edip onu kendinden razı oluncaya kadar bütün ömrünü oruç ve gecelerini ibadetle geçirse ve mallarını Allah yolunda infak etse dahi ve böyle bir kadın ateşe ilk girenlerden olur.
Evet, amenna, ama hadisin devamını da okusana.
Devamı da mı var? Nereden biliyorsun?
Evet, bunları sadece siz mi biliyorsunuz sandın? Hamdolsun Allah'a. Artık mümine kadınlar da her gün geçtikçe daha bir bilinçlenmeye ve Allah'ın dinini en güzel şekilde öğrenmeye gayret gösteriyorlar.
Allah bilginizi artırsın.
Amin cümlemizin.
Peki nedir hadisin devamı?
Devamı şöyledir. Erkek de hanımına eziyet ve zulm ederse onun içinde aynı vebal ve azap söz konusudur.
Şu hadise karşılık verebilecek misin acaba? Onu merak ediyorum. Şöyle buyuruyor. Alemde en kötü şey kötü kadındır.
Dinle o zaman. Saliha bir kadın bin tane salih olmayan erkekten daha hayırlı ve üstündür buyurmaktadır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu meyanda az önce verdiğim ayeti de unutmamışsındır herhalde.
Sübhanallah. Neyse, burayı geçelim.
Geç bakalım.
Yeri gelmişken bilmiyorsan eğer şu hadisi de bilmeni isterim doğrusu.
Tabii ki niye olmasın, vazifemizi ne kadar iyi öğrenirsek Allah'ın izniyle o kadar daha iyi onları yerine getirmeye gayret gösteririz. Seni dinliyorum.
Evet, okuduğum bir hadisi şerifte bir kimsenin bir hanımı olur da onunla anlaşmaz, Allah'ın verdiği rızka kani olmaz ve kocasına zorluk çıkararak onu güç yetiremediği bir şeye mecbur ederse, Allah o kadının kendisini cehennem azabından koruyacağı hiçbir iyi amelini kabul etmez ve bu huyuna devam ettiği müddetçe Allah ona gazap eder.
Evet, güzel bir hadistir. İnşallah Rabbim beni ve bütün saliha kadınları ona amel etmeye muvaffak kılar. Ancak sana da bazı hadisleri hatırlatmada yarar görüyorum Ali Bey. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kadınlara ancak değerli kimse saygı gösterir ve onları ancak adi kimseler aşağılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yine buyurmuştur ki, en iyi erkeklerinizden olanlar takvalı, içi ve dışı temiz, eli açık, hain gözlerle sahip olmayan, anne babasına iyilik eden ve ailesini başkalarının umuduna bırakmayan kimselerdir. En kötü erkeklerinizden olanlarsa yalancı, cimri, küfürbaz, kazandığını yalnız başına yiyen, misafiri reddeden, eşini ve hizmetçisini döven, ailesini başkalarının umuduna bırakan ve anne babasına haksızlık edenlerdir. Bir hadisi de ekleyip sözü tekrar sana bırakacağım. Buyuruyor ki herhangi bir erkek hanımına haksız yere bir tokat atarsa Allah azap meleği olan Malik'e cehennemde ona yetmiş tokat atmasını emreder. Tabii ki bunların hepsi tövbe etmeyip de helallik almayan kimseler içindir.
Peki Fatma Hanım, sen bir kocanın eşinin üzerinde olan haklarını biliyor musun?
Anlatırsan sevinirim.
Benim başım gözüm üstüne, yeter ki sen böyle şeyleri anlatmayı benden iste. Bak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta şöyle buyurmaktadır. Erkeğin hanımının üzerindeki hakkı, ışığı yakması. Eskiden bunun külfetli bir iş olduğu malumdur. Yemek yapması, eşi eve geldiğinde kapı ağzında onu karşılayıp ona hoş geldin demesi, abdest aldığında ona kap ve surulayıcı mendil havlu takdim etmesi ve mazeret olmadan onun isteğini reddetmemesi. Bir diğer hadiste şöyle buyuruyor Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. Sizin hanımlarınızın üzerinde bir takım haklarınız vardır. Onların da sizin üzerinizde. Sizin bazı haklarınız, yabancı kimselerle gayrimeşru ilişkilerde bulunmamaları, iyi şeylerde size itaatsizlik etmemeleridir. Bunlara dikkat ettiklerinde güzel bir şekilde onların rızkını ve giyeceklerini temin etmeniz gerekir. Ayrıca onları dövmeyin de. İşte bunlar söz konusu haklardan bazı önemli olanları.
Allah razı olsun. Fakat bir hatırlatma olarak sizin de şu hadisi şerifleri dikkate almanızı isterim. Şöyle buyuruyor. Kadının kocasının üzerindeki hakkı onun karnını doyurması, onu giyindirmesi ve ona surat asmamasıdır. Diğer bir hadiste kadının kocasının boynundaki hakkı sorulduğunda şöyle buyurmuştur. Karnını doyurması, onu giyindirmesi, yani ihtiyaçlarını gidermesi ve bir hata yaptığında onu affetmesidir. Bir diğer hadiste ise bir erkeğin evinde ve ailesine karşı sahip olması gereken hasletler şöyle sıralanmıştır. Güzel bir davranış, ölçülü bir şekilde onlara karşı geçim imkanlarını sağlaması ve onları manevi tehlikelerden koruyacak bir hamiyet. Hazreti Ali radıyallahu anh da şöyle nakledilmiştir. Kadınlara karşı her halükarda müdara edin. Onlarla güzel bir şekilde konuşun ki onlar da davranışlarını size karşı güzelleştirsinler. Bir hadiste de şöyle buyurmaktadır. Kim kendi ailesine iyi davranır, onlara iyilikte bulunursa Allah ömrünü uzatır.
Peki Fatma Hanım, sen şu hadisleri duydun mu hiç? Bir kadın yedi gün kocasına Allah rızası için hizmet ederse, Allah onun yüzüne cehennemin yedi kapısını kapatır ve cennetin sekiz kapısını açar ki hangisinden isterse içeriye girsin. Bir kadın kocasına bir içim su verirse, onun için gündüzleri oruç ve geceleri ibadetle geçen bir yılın ibadetinden daha hayırlı olur. Ayrıca verdiği her suyun karşılığında Allah onun için cennette bir şehir kurar ve altmış hatasını bağışlar. Hazreti Ali radıyallahu anh da şöyle buyuruyor. Kadının cihadı, eşine karşı vazifelerini en güzel şekilde yerine getirmesidir. Ümmü Seleme annemiz radıyallahu anha, Resulullah aleyhissalatu vesselama kadınların eşlerine ettikleri hizmete karşılık alacakları fazilet ve sevabı sorunca şöyle buyuruyorlar. Bir kadın eşinin evinde sırf ıslah niyetiyle bir şeyi bir yerden bir yere kaldırıp koyarsa Allah ona rahmet gözüyle bakar ve Allah rahmet gözüyle baktığı kimseye azap etmez.
Ne güzel. Yeter ki Rabbim bu mükafatlara bizi layık kılsın. Ben de seni mutlu etmek için şu hadisleri takdim etmek istiyorum huzuru ailenize Ali Bey. Şöyle buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak sıddık veya şehit ya da Allah'ın kendisi için dünya ve ahiret hayrını dilediği erkek ailesine hizmet eder. Yine şöyle buyurmuştur. Hiç şüphesiz bir erkek hanımının ağzına verdiği bir lokmadan ötürü dahi mükafatlandırılır.
Bir başka hadiste erkek eşine verdiği bir içim suya karşılık dahi mükafatlandırılır buyuruyor. Ve bilahare şöyle buyurmaktadır. Aileye hizmet etmek kebire, büyük günahların kefareti sayılır ve Allah'ın gazabını söndürür.
Şunu da biliyorsun ki ailenin geçimini helalden sağlamak için çalışan, zahmet çeken kimse Allah yolunda cihat eden gibidir buyurulmaktadır hadiste.
Evet, çok şükür biliyorum. Ve şunu da biliyorum ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme anamıza buyurmuştur ki, bir kadın hamile kalıp bunun zorluklarına sabrettiğinde canıyla, malıyla Allah yolunda cihad eden kimsenin sevabına hak kazanır. Doğum yaptığındaysa ona şöyle denilir. Günahların bağışlandı, artık amellerine yeniden başla. Çocuğuna süt vermeye başladığında her defa verdiği süt için İsmailoğullarından bir köle azat etmenin sevabını kazanır. Zaten yukarıda senin verdiğin bir hadiste bunu ifade ediyordu. Kadının cihadı eşine karşı vazifelerini en güzel şekilde yerine getirmesidir.
Neyse, söz uzadı. Son bir şeyi daha hatırlatıp bitirmek istiyorum sözümü. Fakat buna bir karşılık verebileceğini sanmıyorum Fatma Hanım.
Buyur, söyle bakalım, göreceğiz.
Yine Efendimizin güzel bir iki sözüdür bunlar. Şöyle buyuruyorlar. Kim hanımının kötü ahlakına sabrederse ve bunu sırf Allah'ın rızası için yaparsa, Allah ona sabrettiği her gece ve gündüze karşılık Hazreti Eyüp aleyhisselama verdiği sabır gibi sevap verir. O kötü huylu kadına da her gece ve gündüze karşılık kumların sayısı kadar vizru vebal yazılır. Yine şöyle buyuruyor. Kim kötü ahlaklı hanımının huyuna sabrederse ve bunu ilahi mükafat niyetiyle yaparsa Allah ona şükredenlerin sevabını verir. Hadi bakalım, buna karşılık bir söyleyecek bir sözün var mı?
Yoksa olmadığını mı zannediyorsunuz? Bu din adalet dinidir. Elhamdülillah. Hiçbir kimsenin hakkını zayi etmez. Evvela az önce söylemiş olduğun hadisten dolayı Allah'a sığınırım. Rabbim bana ve bütün mümine hanımlara öyle durumlara düşmemek ve o korkunç veballeri hak etmemek için yardımcı olsun. Eşlerine karşı vazifelerini en güzel şekilde yerine getiren ve İslam'ı ahlaki bütün boyutlarıyla kendine prensip edinen saadetli kadınlardan eylesin. Karşılık dediğin şeye gelince madem istedin o halde dinle. Bak ne buyuruyor Efendim sallallahu aleyhi ve sellem. Kim kocasının kötü ahlakına sabrederse Allah ona Hazreti Asiye binti Muzahim'in sevabını verecektir. Firavun'un kötü ahlakına sabrettiği için. Evet, bu da senin son cevabın. İnşallah Allah ne seni öyle bir sabra mecbur eder ne de beni böyle bir sabra. Rabbim sonumuzu hayırlı kılsın.
Amin.